Ben gerçekten saygın e, ve e, konuşulabilir akademik kariyeri olduğu için de topluma e, yön verme konusunda siyasette işe yarar diye düşünüyordum Sayın Sinan Oğan'ı. Fakat Sinan Oğan çok kısa zamanda yalpalamayı bırakın toplumun karşısında bayağı bir e, gülünç ve hazin e, örnek haline geldi. Sayın Oğan'ı ben e, açıkçası açıkçası bir başka e, kişilik sayıyordum. Özü sözü bir sayıyordum. Eğer yanılmıyorsam burada e, Tarkan bu bedelli, Sinan Oğan Bey de bu. Şimdi Sinan Oğan Bey asarız, keseriz, dağlarda onları döveriz, bunları öldürürüz diye ortaya çıkarken bir bedelli ülkücü olarak kabadayılığı e, lafta yaptığı, yoksul çoluk çocuğun e, ölmesine göz yuman ama kendisinin önde yer alma cesareti göstermeyeceği bir fotoğraf olduğunu gördük. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ailesi e, oğlu askere gittiğinde tam zamanlı askerlik yaptı. Ben kendi payıma yirmi sekiz gün bedelli askerlik yaptım. Bu dönemde e, yaptım sanıyorum. Ben açıkçası e, militarizmin her türüne karşıyım. Bizim coğrafyamızda tankın, topun önemli olduğunu bilmeme rağmen yoksul çocuklarının dövüştüğü, aslında Türkiye'de ve dünyada mazlum milletlerin ezildiği, savaşla kanların emildiğini bildiğim için hiç yapmamayı da yeğlerdim. Öyle bir imkanım yoktu. Hiçbir zaman böyle bir hamaset değerlendirmem de olmadı. Askere gittiğimde de elime silah almadım. Rapor götürdüm. Bunu yapmayacağım dedim falan. Ama Sinan Oğan Bey e, işte terör örgütleriyle dövüşeceğiz. E, niye askerlerimizi çekiyoruz? Askerlerimiz orada olsun falan filan böyle diyen birisi e, Kandil'in, İmralı'nın talebi demiş bedelli askerlik için. Ama kendisi bedelli askerlik yapmış. Burada, burada beni şaşırtan ve hakikaten inanmakta güçlük çektiğim şey şu. Bu seviyede bir isim bu fotoğrafın ortaya çıkmayacağını, kendisinin bedelli askerlik yaptığının insanlar tarafından bilinmeyeceğini nasıl varsayabilir? Yani ben de buna fevkalade şaşırıyorum. Birader, fotoğraflarım var. Seninle beraber askerlik yapanlar var. E, kayıtlara geçmiş. Yani e, bedelli askerliğe karşıyım deyip ben bedelli askerlik e, yaptım e, deyip gerekçelerini anlatsa yine bir ölçüde mesele anlaşılır. Ama nasıl bir e, felaketin içinde olduğumuzu, yine siyaset e, kurumunun ne kadar yalanlar üzerine e, kurulduğunu bir kez daha görüyoruz. Yine bir başka